Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz dostlar, yoğuşmalı kombinin avantajlarından bahsedeceğim. Neden yoğuşmalı kombi almalıyız? Neden hermetik kombi almamalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Aradaki farklar, aradaki detaylardan bahsedeceğim. Yoğuşmalı kombi hermetik kombilere göre sizin tasarruf etmenizi sağlayan, daha az gaz harcamanızı sağlayan, daha az gazla daha fazla ısınmanızı sağlayan yeni teknolojiye uygun kombidir. Hermetik kombidir. Yani yoğuşmalı kombiler zaten hermetik kombidir. Hepsi hermetik kombidir. Hermetik kombilerin yoğuşmalı ve yoğuşmasız kombileri vardır. Bir de yarı yoğuşmalı kombileri var. Yoğuşmalı kombi size ne gibi avantajlar sağlar, ne gibi gaz tasarrufu sağlatır? Bunlardan bahsedeceğim. Çok fazla teknik detaya girmeden bahsedeceğim. Yani anlamanız gereken, bilmeniz gerekeni size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yoğuşmayı nasıl yapıyor kombi? Hermetik yoğuşmasız kombilere göre yoğuşmalı kombiyi ayıran özellik ne? Ondan bahsedeceğim. Bu iki kombiyi birbirinden ayıran en önemli özellik zaten tek ve güzel bir özellik. Tam yoğuşmalıda farklı bir özellik daha var. Onu da anlatacağım. Normalde hermetik yoğuşmasız kombilerde yanan gazla eşanjördeki suyu ısıtıp size gönderiyor veya peteklerinizi ısıtıyor. Yoğuşmalı kombiye girdiğiniz zaman o yanan gazın atık gazı vardır. Atık gaz çok yüksek, böyle 100 derece 110 derecedir. O normalde hermetik kombilerde dışarıya atılır sıcak bir şekilde. Mühendisler bunu demişler ki bu atık gazı biz sıcak bir şekilde atmayalım. Buraya bir tane daha eşanjör koyalım. O sıcaklıktaki atık gazla tekrar su ısıtıp onu da sisteme basalım. Bu basılan su da fazladan size tasarruf olarak gelecek. Yani aradaki fark bu. Baca fanının önüne bir eşanjör koyuyorlar. Baca fanından çıkan o sıcak atık gazla su ısıtıp size gönderiyor. En basit anlatımı bu şekilde. Yoğuşmalıyı yoğuşmasızdan ayıran fark bu. Bir de tam yoğuşmalı kombi var. Tam yoğuşmalı kombinin kombi kazanlarıyla hermetik kombi kazanlarını birbirinden ayıran en önemli fark, hermetik kombilerde bir nevi doğal akışıyla yanar o ateş ve eşanjöre çarpar. Ondan sonra su ısınır, petekleriniz ısınır. Ama yoğuşmalı kombi kazanları yuvarlak bir şekilde suyun en ince ayrıntısına kadar nerelerden geçeceğini hesaplanarak ateşin de o suyu en güzel ısıtacak şekilde ayarlanmıştır. Bu da ateşi, yani yanan ateşi en verimli şekilde suya aktarıp suyu ısıtıp size göndermesini sağlar. İkinci bir tasarruf budur. Yani o kazanlar o tasarımı sayesinde suyu daha iyi ısıtır aynı ateşle ve size daha iyi gönderir. Bu ikinci bir tasarruf yöntemidir. Üçüncü bir tasarruf yöntemi de normal düz hermetik kombilerde gaz gelir, havada fandan çekilir, havada gelir ve karışır. Ortalama %80-85 yanma olaraktan ve %15 Yanmadan atık gaz olaraktan dışarıya atılır. İşte yoğuşmalı kombilerin bir farkı da burada ortaya çıkıyor. Fanın çektiği havayla gazı aynı anda karıştırarak brülöre gönderir. Hava ve gaz karışımını çok güzel yaptığı için ve tam ayarında yaptığı için, fan devirleri ona göre ayarlandığı için yanma dediğimiz olay hermetik kombilerde %85 oranında, %80 oranında olurken tam yoğuşmalı kombilerde bu oran %95'in üstündedir. Size buradan da %10 tasarruf sağlatır. %5, %10 kombisine göre tasarruf sağlatır. Bu hava gaz karışımı oranı sayesinde. Hermetik yoğuşmalı kombileri hermetik yoğuşmasız kombilerden ayıran en önemli detaylar ve sizin tasarruf etmenizi sağlayan en, en önemli detaylar bu şekilde. Şöyle kısaca özet geçmek istiyorum anlattıklarımın üstünden. Birincisi, baca gazındaki sıcaklıktan suyu ısıtıp size ekstra bir tasarruf sağlatıyor. İkinci olarak da dostlar, tam yoğuşmalının kazanı suyu en güzel ısıtılacak şekilde, ateşi en güzel dağıtacak şekilde tasarım olduğu için hermetik yoğuşmasız kombilere göre daha güzel ısıtıyor ve size buradan da bir tasarruf sağlatıyor. Üçüncü olarak da gazla hava karışımını yoğuşmalı kombiler daha güzel ayarladığı için tam yanma dediğimiz olay gazla havayı tam böyle güzel bir şekilde karıştırdığı için daha güzel bir tam yanma oluyor %95'in üzerinde ve size oradan da güzel bir tasarruf sağlattırıyor. Kesinlikle imkanınız varsa, bütçeniz yetiyorsa kesinlikle yoğuşmalı kombi alın ve tam yoğuşmalı kombi alın. Bir de yarı yoğuşmalı var. Yarı yoğuşmalı da alıp kullanabilirsiniz. Bunda da beis yok. Ama mümkünse tam yoğuşmalı kombi alırsanız sizin için daha iyi olur. Bu videoda tam yoğuşmalı kombi ile yoğuşmasız kombinin arasındaki tasarruf farklarını anlattık. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Elimden geldiği kadar açıklamaya çalıştım. Aklınıza takılan sorular varsa altta yorumlarda belirtin. Oradan herkese elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecek. Videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.